Şöyle bir alev topu atsam.
There are people that I guess I'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn.
Çok güzel vurduk taçı da.
So never, never, never.
Uçan makine taçı aldı arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi bir Clash Royale videosuyla sizlerin karşısındayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün General ile çekilişli mücadelede sadece düşük seviyeli kartlar, düşük iksirli kartlar ile V S atacağız arkadaşlar. Bakalım neler olacak, nasıl maçlar olacak arkadaşlar. Hızlı bir şekilde videoya geçmeden önce like atarsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ve öncelikle burada otuz seviye olduğum için bir sandığımız var. Hemen bunu açalım. on altı bin sekiz yüz altın, on beş taş, bir joker kart, ender joker kartı, dev kar topu üç tane, on sekiz elit barbarlar, kırk yedi minyonlar, cellatımız açıldı, kraliyet devi, silahşör ve maalesef efsanevi çıkartamadık arkadaşlar ve kule prensesim on birinci seviye oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde maçımıza geçelim. Şöyle generale çekilişli dostluk savaşımızı yolladım. Evet abi, elektrojder mega minyon almak zorundayız. Buradan çarpmayı almak zorundayım. Buradan yavru ejder almak zorundayım. Ve koçbaşını almam gerekiyor arkadaşlar. Ve bakalım nasıl. Umarım hile yapmıyordur. Uçan makine vermiş. Çete vermiş bize. Alev topu vermiş.
Yay.
Şuna şöyle bir yavru ejder atacağım arkadaşlar. Ve şuradan koçbaşıyla çıkmak istiyorum. Cellat attı. Şöyle bir alev topu atsam. Çok iyi. Güzel vurduk abi. Kraliyet devi attı. Şöyle çeteyle durdurmaya çalışalım. Çok vurma. Tamam. iki üç tane falan vurdu. Muhafızlar vermiş bu arada bize. Prensesi de çöp etti gördüğünüz gibi. Şöyle kalbimi yollayayım. Arkadan muhafızlarla çıkmayı düşünüyorum. Sonra da ortaya bir uçan makine yollayabiliriz. Alev topu bizde çünkü.
Bakalım şöyle ne atacak. Uçan makine yolladım. Kasırga attı ama boşa. Gördüğünüz gibi. Çok güzel vurduk taçına. Uçan makine taçı aldı arkadaşlar. Alamamış. Tamam. Çarpma alıyordur herhalde. Aynen. Şöyle bir çete. Onu halleder diye düşünüyorum. Tomruğu çok geç attığı için roket bile atamadı arkadaşlar. Çok iyi oldu bu. Şöyle muhafızlar basacağım. O kuleyi vermezsek çok iyi olur. Vermedik. Şöyle üç taça gitmeyi planlıyorum. Şöyle bir alev topu atacağım. Çok güzel. Şöyle bir koçbaşı. Çok güzel. Sadece vursaydı benim için de yeterdi. Muhafızlar umarım vurmaz diyecektim. Vuracak abi. Kuleyi verdik. Şöyle bir sallanabilir bir alevi çok boşalttık arkadaşlar maalesef. Şöyle mega minyon. <clears throat> Şöyle çete attım ama şu an abi sıkıntı. Sıkıntı şu an. Şu an çok kötü olacak. Alev topu atayım. Çete atayım. Hayır. Şu an vermedik kuleyi ama vermeye çok yakınız. Direkt şuradan. Abi direkt oradan gideceğim. Direkt. Direkt şöyle koç başında yolladım hatta. Uçan makine orayı aldı. Abi koçbaşının vurması lazımdı arkadaşlar. Alev boşa gitmesin. Abi kaybettik şu anda. Kaybettik. Arkadaşlar maalesef ki yani yapabileceğim bir şey yoktu. Cellatı vardı çünkü. Yapacak bir şey yok. Sonuçta bu bir challenge arkadaşlar. Hızlıca isterseniz ikinci maçımıza geçelim. Evet, ateş ruhunu almak zorundayım. Deve almak zorundayım. Duvar yıkıcıları alacağım. Ve son olarak da kasırgayı alıyoruz. O niye düşünüyor şu an ben onu anlamadım. İnşallah hile hurda yapmıyordur.
Evet, cehennem ejderhası ile cellatı bize vermiş. Şöyle duvar yıkıcılarını atacağım. Öncelikle. Ok attı. Ateş ruhu atayım deste dönsün diye. Bu arada roketimiz var. Çok iyi oldu. Şöyle bir şok birliği. Şifacısı var bu arada. Şöyle cehennem ejderhasını koyalım. Kulesine bir iki tane gömçürtü verdik. Devi bastım. Roketleyeceğim. Roketleyeceğim. Önüne bir şey atacaktır illaki. Atmadı. Çok garip. Tamam. Lav tazısını da erkenden şey yaptık. Şöyle yaptım. Bir ateş ruhu attım. Şu an çok kötü geliyor. Çok kötü geliyor abi. Şu lav tazısıları çok sıkıntı. Ve kuleyi kaybettik galiba. Evet. Abi nerede yanlış yaptım onu anlamıyorum. Vermeyelim. Hayır. Vermeyelim maçı. Tamam abi. Ma- kuleyi şey maçı vermedik. Şu anda bizim acilen saldırmamız lazım. Şöyle dev attım. Şu anlık başka bir şey atmayacağım. Biz galiba roketi attığımız için orada kaybettik. Aldık galiba kuleyi. Cehennem ejderi vurmasın. Tamam, çok iyi. En azından şey vurmadı abi. Şöyle cellat. Şimdi şöyle bir roket attım. Çok yanlış kart attım. Verdik abi ya. Hayır vurma.
Abi yine kaybettim ya. Neyse son maçımıza geçelim. Umarım bu maçta kazanırız. Bunu alacağız. Dev Goblin. Şimdi ikisinden birini alabilirim. Ben burada atak kartımız olduğu için serserileri alacağım. Şüpheli çalı al- almamız lazım. O inşallah hile yapmıyor. Kara Prens ve alev topu vermiş bize. Şöyle Dev Goblin'le başlayalım. Şöyle serseriler. Şifacıyı da bize vermiş. Dev Goblin bir vurdu. İkinciyi vuramadı maalesef. Şu an şifacı can basıyor onlara. Şifacı da vuracak. Aynen öyle. Evet. Taçına fena vurmadık aslında. Şöyle bir şüpheli çalı atayım. Umarım kule birliği yoktur diyecektim. Elektro dev attı. Beklendik bir şeydi. Şüpheli çalı çok vurdu. Çok vurdu. Şöyle Kara Prens. Şöyle serseriler atacağım. Kraliyet devi de attı. Harika. Şu anda tam anlamıyla naneyi yedik galiba. Silahşörü çok dibine atmışım, onu fark ettim. Tamam. Çok az vurdular ve şu an bu orduyu yani tutamaz bence. Atamadı roketi ve kuleyi verdi. Evet. Çok güzel. Üç taşa gitmeyeceğim. Soldan gideceğim. Şöyle şüpheli çalı atayım. Buz ruhunu desteği döndürmek için attım. Ve serseriler bastım köprüden. Silahşör bastım köprü şeyden. Ortadan. Ve o kuleyi de galiba aldık. Aynen öyle. Elektro büyücü. Heh. Dev Goblin direkt ortadan bastım. Şifacıyı da bastım. Şüpheli çalıyı da bastım. Abi şu an çok iyi geliyoruz. Alev topuyla direkt şeyi aldım, uçan makinayı ve üç taç çektik arkadaşlar. Çok güzel üç taç çektik. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.